Merhaba, iyi akşamlar herkese. Bunu bir podcast gibi düşünün. Öyle fazla görsel yok. Uzandım. Coca-Cola mı içiyorum? Kahvemi içtim aslında ama bir tane daha yapabilirim sonradan. Böyle bir sohbet havasında işinizi yaparken dinleyebileceğiniz bir konuşma gibi düşünün. Çayınızı, kahvenizi alın, dinleyin. Ekrana bakmak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi fazla bir görsel yok. O yüzden seyredilecek bir şey yok. Sadece dinlenilecek bir şey. Podcast gibi düşünün. Ya da arabanızı kullanırken dinleyin veya sabah yürüyüşünüzü yaparken, akşam yürüyüşünüzü yaparken dinleyin. Ya da kumsala uzandığınızda dinleyin. Ama dinleyin. <laughs> Bir varmış bir yokmuş, bir zamanlar bir Amerikan rüyası varmış. Amerikan rüyası neymiş acaba? İçinde yaşayan birinden dinleyin bunu. Evet, Amerika enteresan bir ülke. Gelip görmeden, içinde yaşamadan gerçekten deneyimlemek çok zor. Çünkü dışarıdan anlayamıyorsunuz. Dışarıdan anlaşılabilecek bir şey değil. Özellikle hele Hollywood filmlerini izleyerek hiç anlayamıyorsunuz. Çünkü gerçek Amerika'nın Hollywood filmlerindeki Amerika'yla uzaktan yakından hiçbir alakası yok. O filmlerde ne göstermek istiyorlarsa onu gösteriyorlar. Neyi vurgulamak istiyorlarsa onu vurguluyorlar. Yani aslında bir muhasebe gibi düşünün. Muhasebede isterseniz kendinizi karlı gösterirsiniz, isterseniz zararda gösterirsiniz. Yani bu tamamen onların elinde olan bir şey. Yani ya karlı ve çok güzel, işte başarılı, mükemmel bir yer olarak gösteriyorlar. Ya da işte bir sürü kötülükler yapmış, geçmişte suçlara karışmış, işte ne bileyim Kızılderililerin hakkını yemiş, soykırım yapmış, kendi içerisinde iç savaş yaşamış, işte ne bileyim Hiroşima'ya bomba atmış bir ülke olarak kendi kendileriyle hesaplaşarak o yönlerini gösteriyorlar. Yani gerçek Amerika'nın farkına varmak filmleriyle çok da mümkün değil. O bize bir illüzyon sunuyor.
Bir bakıyorsunuz Matrix filmindeki gibi inanılmaz derecede uçuk fikirler ama son derecede attractive, yani insanı içine çekici, uzay savaşları, işte artık böyle bu evrenden kopmuşlar, bir sonraki aşamaya, paralel evrene geçmişler. İşte Mars'ta yaşam, Inception gibi filmler uçuyor yani, uçuyor, uçuyor. Teknolojinin son düzeyinde, artık olabilecek en üst düzeyinde. Bir bakıyorsun işte siyahi sorunu, beyazlar ve siyahlar arasındaki problemler, ırkçılık, işsizlik, evsizler, gittikçe çoğalan evsizler, fakirlik. Yani bir uçtan öbür uca filmler uçuyor. Dolayısıyla tabii biraz da ticari kaygı var.